Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Orhan'a hapiste yapılan tuzaklar ve hain planları arkasında Ökkeş Ağa'nın olduğunu öğrenince Halis Ağa'nın kulaklarında alev püskürtecek. Ökkeş Ağa'nın, Orhan üzerindeki baskısı ve hapisten çıkmaması için kurduğu tuzaklar, dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir gerginlik kaynağı olacak. Halis Ağa'nın artık acımasız halini göreceğiz. Halis Ağa kazımı da Ökkeş Ağa ya da büyük savaş başlatacaktır. Önümüzdeki bölümde büyük çatışmalar yaşanacaktır. Pelin ise bebeğiyle beraber hayatını kaybedecektir. Pelin'in konusu biterek, Nevran'ın büyük senaryolarını artık daha da çok sık göreceğiz. Seyran her ne kadar çok Ferit'e yaklaşmak istese de iki aile arasında çıkan savaş yüzünde artık kavuşmaları daha da çok zorlaşacaktır. Seyran'ın hamilelik senaryosu ise bu sezonda görmemiz imkansız arkadaşlar, senaristlerin verdiği kararla 3. sezona ertelendi. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.